Lavabodan gelen kötü kokular nasıl giderilir? Alabileceğiniz bazı tedbirler ve uygulayacağınız yöntemler ile kokulardan kurtulabilirsiniz. Gelin bu bazı yöntemleri anlatalım. Lavabolardan neden kötü koku gelir? Önce bunu öğrenelim. Özellikle mutfak lavabolarından gelen kötü kokuların sebebi genel olarak yemek artık ve yağlarının gider yoluna donması ya da takılmasıdır. Banyo lavaboları da uzun süre kullanılmadığı zamanlarda sıklıkla kokabilir. Evinizde kullanmadığınız tuvaletiniz ya da kullanmadığınız lavabonuz varsa mutlaka ara sıra çeşmesini açarak suyun devir daim etmesini sağlayın. Lavabodan gelen kötü kokular nasıl giderilir? Lavabodan gelen kötü kokuların giderilmesi için sıklıkla kullanılan ve etkili yöntemler mevcuttur. Lavabo açıcı kullanın. Lavabo açıcılar içerisindeki çözücüler sayesinde lavabo gider ve borularının temizlenmesi ve biriken tüm yağ atıklarının giderilmesi ve temizlenmesi konusunda yardımcınız olacaktır. Sirke kullanımı. Lavabolarınızdaki kötü kokuların giderilmesi için gider deliğinize bir miktar sirke ve üzerine yine 1-1,5 litre kadar kaynar suyu dökmeniz yeterli olacaktır. Birkaç kez uygulamada kötü kokuların önüne geçebilirsiniz. Limon çözümü. Lavabolarınızı mütemadiyen limon ile ovalamanız hem kötü kokuların önüne geçecek hem de daha güzel bir koku yayacaktır. Türk kahvesi telvesi. Sıklıkla kullanılan ve belki de çoğu kullanıcının tercih ettiği yöntem Türk kahvesi telvesinin kullanımıdır. Telveyi 10 dakika kadar lavabo deliğinde beklettikten sonra kokunun kalmadığı yerini kahve kokusunun aldığını göreceksiniz. Karanfil ve tarçın. Bir miktar çubuk tarçını delik üzerine bekletmek ya da yine deliğe birkaç tane karanfil koymak kokular ile mücadelenizde size yardımcı olacaktır. Eski borularınızı değiştirin. Lavaboların kötü kokmasındaki en büyük sebeplerden birisi de eskiyen gider borularıdır. Zaman içerisinde kir birikmiş ve çıkamayacak halde gelen boruların değiştirilmesi de kokular karşısında sizi çözüme ulaştıracaktır.